Japonya ile ortaklaşa düzenlediği 2002 Dünya Kupası'nda Güney Kore, tarihte Dünya Kupası yarı finali gören ilk Asya ülkesi oldu ve bu ünvanın hala tek sahibi. Üstelik de bunu başarırken Avrupa'nın en güçlü ekiplerini teker teker saf dışı bıraktı. ABD, Polonya ve Portekiz'le aynı grupta yer alan Güney Kore, ABD ve Polonya maçlarından çıkardığı 4 puanın ardından son maçta mutlak galibiyete ihtiyacı olan Portekiz karşısına çıktı ve son Avrupa Şampiyonası yarı finalisti olan rakibini 1-0 yenerek evine gönderdi. Son 16 turunda Euro 2000 finalisti güçlü İtalya ile karşılaşan Güney Kore, normal süresi 1-1 biten maçta Perugia forması giyen Ahn Yu-wan'ın attığı golle rakibini eledi. Ayrıca bu gol Ahn'ın İtalya kariyerinde bitiren gol oldu. Çeyrek finalde bir başka dev İspanya ile karşılaşan Güney Kore, korakor geçen maçı penaltılara taşıdı ve rakibine üstünlük kurdu. Avrupa devlerine diz çöktüren ekip yarı finalde Almanya'ya diş geçiremedi ve peri masalı burada son buldu. Baştan sona muhteşem dostluk ve kardeşlik görüntülerine sahne olan üçüncülük maçındaysa milli takımımıza kaybederek turnuvayı 4. sırada tamamladı.